Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Semi etkinlik basıyor. Bir sürü etkinlik. Ya, ne olmuş? Ne olmuş buna?
Ne oldu yine?
Abuca, abuca gel buraya. Ho ho ho. Etkinlik bastı. Bir şeyler topluyorum. Ho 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 ho. Sana gerek yok mu? Ho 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 ho.
Evleneceğini söylemedin.
O değerli şeyleri tutabilirim balık şeyinden.
Karışma sen.
Eh.
Bana bak, bir şey söylemeyeceksin.
Şimdi bir şey çekelim. Ya ya ya. Ya be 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 be.
Öğrendim Yusuf Aksi.
Anne. Çocuklar bakın. Etkinlik. Etkinlik dediğim böyle olur. Etkinlik çok güzel. Etkinlik çok güzel. Bunu da mı alsam? Gel. Para para pa bin alalım. Bakın çok değerli şeylerim var. Bu ne, yeni gelmiş. Yeni gelmiş. Muz şeklinde bir karakter. Tralalelo, tralala, orkelelo. Buna benziyor. Lavakka. Pır pır papapin. Bu böyle akaboka benzeyen. Bu da traletos balıklar. Şimdi bunlar çok değerli olduğu için bunu da alalım. Almayacaksın sen. İlk defa secret'ım oluyor. Ondan bu videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Etkinleri devam çekerim. Etkinlikleri çok severiz biz. Biliyorsunuz. Bu da gelsin. Çok değerli şeyler var. Seni satalım. Seni buraya koyacağız. Seni de satalım. İlk defa etkinlik geldi. Baksanıza kaç tane etkinlik var. X şans bile açmış. Tralelo tralala. Tralelo tralala. Orkalelo orkala. Mita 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 mu. Elefanto elefanto. Bir şeyimi çalmamışlar. Çünkü ben insanlarla birlikte oynuyorum insanlarla. Ben biliyorsunuz yalnız yapamadığımı. Tenis server'ım da yok. Bunları para dolduracağım. Artık seviyorum bu oyunu. Hep çekebiliriz. Ha. Git.
Gelecek. <gasps> Makineye geldi. Oo, çok güzel oldu. Oo, bunu severim. Bu da üst katıma gelecek. Çok güzel eşyalar. İlk arkadaşlar duygulandım. İlk defa secretlarım oluyor. Secret bekle. Birinci secret. Bu secret, bu secret, bu secret. Bunların hepsi secret. Bildiğiniz secret. Bu secret giyerseniz bu secret. Bu secret giyersin. Bildiğin secret vardı. Hemen kliklemen lazım. Birisi çalmasın. Din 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 don. Bugün Semi delirmiş. Semi bir sürü etkinlik yapıyormuş. Ama akşam arkadaşlar. Akşam 10. Akşam 9. Arkadaşlar akşam 9'da bunu oynamadıysanız etkinlik bulamazsınız. Bu arada etkinlik sevenler like atıp abone olsunlar. Etkinlik. Şu etkinliğimizi sevdiğimiz için. Tschüss, yarınki etkinlikte bay bay. Yarın etkinlik gelirse size haber ederim.